Arkadaşlar merhaba, ben Tarih Hocan İskender Yavuz. Bugün sizlerle beraber Dünya Gücü Osmanlı konusunun üçüncü son testiyle karşınızdayım. Hiç durmadan üçüncü testin birinci sorusuna geçelim. Evet arkadaşlar, birinci soruya baktığımızda imtiyazlar rejimi olan kapitülasyonlar ekonomik amaçla verilen uluslararası haklardır. Buna göre Fatih Sultan Mehmet'in Venediklere verdiği kapitülasyonların amacı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen bakalım. Coğrafi keşiflere katılmak mı? Hayır, değildir. Akdeniz ticaretini canlandırmak mı? Evet, biraz geçen testte de çözmüştü arkadaşlar. Akdeniz ticaretini Fatih canlandırmak için Venediklere, pardon, Venediklere arkadaşlar ne yapıyordu? Kapitülasyon vermiş oluyordu diyoruz ve ikinci soruya geçiyoruz. İkinci soruya geldiğimizde arkadaşlar, kapitülasyonların amaçlarından biri de devletin emniyet ve çıkarlarını korumak için batılı devletleri birbirine karşı kullanmak ve verilen imtiyazlarla bu devletlerin kendilerine saldırmasını önlemektir. E buna göre kapitülasyonun verilme amacı aşağıdaki alanların hangisiyle ilgilidir diyor arkadaşlar. Hemen cevaplara geçtiğimizde ekonomik alan mı? Bak diyor ki bana saldırmasın. Değil. Sosyal mi? Değil. Hukuki mi? Değil. Dini mi? Değil. Siyasi alanda zaten böyle bir protokol yapılır diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Üçüncü soruya geldiğimizde on altıncı yüzyıl boyunca Osmanlı Devleti batı yönünde yaptığı savaşlarda üstünlüğünü sürekli olarak korumuştur. Aşağıdakilerden hangisi bu duruma örnek gösterilemez diyor. Hemen geçelim cevaplara. Mohaç Meydan Savaşı Avusturya tarafından gösterilir mi? Gösterilir. Belgrad'ın fethi gösterilir mi? Gösterilir. Viyana kuşatması. Biliyorsunuz Viyana'da biz başarısız olmuştuk. Kuşatma yapılıp ama sonra yapılamamıştı. Fetih gerçekleşememişti arkadaşlar. Rodos fethedildi. Alman seferleri yapıldı ama Viyana kuşatılamadı diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Dördüncü soruya geldiğimizde arkadaşlar İnebahtı Savaşı, Preveze Savaşı, Kıbrıs'ın fethi. Bu gelişmelerle birlikte düşünüldüğünde aşağıdaki yargılardan hangisi söylenilebilir diyor. Akdeniz hakimiyeti için mi yapılmıştır? Evet. Hepsi Akdeniz'de yapılmıştır. Preveze, Kıbrıs, İnebahtı savaşları, sonra donanmalar yakılmıştı arkadaşlar. Akdeniz Türk Gölü olmuştur? Hayır. Haçlılarla savaşılmıştır? Hayır. Osmanlı Devleti'nin galibiyetiyle sonuç? Hayır. Batı Akdeniz hakimiyeti sağlanmıştır? Hayır. Akdeniz hakimiyeti için bunlar yapılmıştır diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Beşinci soruya geldiğimizde arkadaşlar, Avusturya Arşidükü Ferdinand Kutsal Roma Germen İmparatorluğu Şarlkeyn'in kışkırtması ile varis olarak hak iddia ettiği Macar Krallığı'nı Kanuni Sultan Süleyman'dan defalarca istemiştir. Kanuni hem Avusturya'nın hem de Şarlkeyn'in kışkırtıcı faaliyetlerine son vermek için sefere çıkmış ancak Ne Avusturya Arşidükü ne de Charles Kane Kanuni'nin karşısına çıkamamıştır. İngilizcemiz biraz az da olsa okuduk. Charles Kane ve Ferdinand'ın Osmanlı hükümdarı Kanuni'nin karşısına çıkmamasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir acaba? Hemen bakalım. Mütekabiliyet anlayışının egemen olması mı? Hayır, değil. Avusturya'nın Macar toprakları için vergi ödemesi mi? Hayır, bu da değil. Avusturya ile Alman arasında kan bağı bulunması mı? Bu da değil arkadaşlar. Osmanlı Devleti kara ordusunun Alman ordularından üstün olması. Arkadaşlar Kanuni dönemi biliyorsunuz seferler oluyor. Kanuni attan inmiyor arkadaşlar. Kimse karşısına çıkamıyordu. O yüzden bunlar da çıkmaya koruşmuş, korkmuşlar. Adam Mohaç Meydan Savaşı'nı iki saatte kazanıyor. O kadar hızlı kazanıyor. Yani o kara ordusu çok güçlü olduğu için insanlar karşısına çıkmaktan çekiniyordu diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Altıncı soruya geldiğimizde arkadaşlar, Kıbrıs bin beş yüz yetmiş birde ikinci Selim döneminde fethedilinceye kadar Venedikler tarafından hem politik hem de ticari amaçlarla üs olarak kullanılmıştır. E bu durum Kıbrıs'ın alanlarından hangileri açısından önem taşıdığının kanıtıdır. Hemen bakalım. Siyasi alanda önemli bir konumda mıdır? Evet. Stratejikte zaten var. E, ekonomik alanda da var mı? Var, denizin ortasında ya. Ekonominin en canlı olduğu yerde diyoruz. bir, iki, üç ve diğer soruya geçiyoruz. Yedinci soruya geldiğimizde arkadaşlar, aşağıdakilerden hangisi on altıncı yüzyılda Akdeniz hakimiyeti ile ilgili yürütülen faaliyetlerden biri değildir? Hemen cevaplara geçtiğimizde Preveze Deniz Savaşı'nın yapılması Akdeniz mi? Akdeniz hakimiyeti için. Barbaros Hayrettin Paşa'nın Kaptanı Derya yapılması Akdeniz'le ilgili miydi? Evet. Piri Reis'in Hint Deniz Seferleri için görevlendirilmesi Akdeniz'le ilgili mi? Hayır, Hint Denizi ile ilgili arkadaşlar. Rodos'un fethedilmesi Akdeniz, İnebahtı Deniz Savaşı Akdeniz, C şıkkı sorumuzun cevabı. Dünyanın ilk deniz dünya haritasını çizen adam Piri Reis. Tamam mı? Unutma diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Sekizinci soruya geldiğimizde bin beş yüz altmış yılında Cerbe Deniz Muharebesi Tunus'un Cerbe Adası açıklarında Kaptanı Derya Piyale Paşa komutasındaki Osmanlı donanmasıyla İspanyol kuvvetlerinin başını çektiği bir Haçlı donanması arasında yapılmıştır. E bu savaşta Osmanlı Devleti büyük bir zafer kazanmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu savaşın Osmanlı Devleti üzerindeki etkisi ile ilgilidir diyor. Hemen bakalım. Kuzey Afrika'daki Türk üstünlüğü kesinleşmiş midir? Evet, kesinleşmiştir. Sen orada bir savaş kazanıyorsun ve orada savaşın galibi olduğu için Türk üstünlüğü kesinleşmiş oluyor. Akdeniz Türk Gölü olmuş? Hayır. İspanya coğrafi keşfi? Hayır. Baharat yolu Osmanlı Devleti? Hayır. İspanya'nın fethi gerçek? Hayır arkadaşlar. Sorumuzun cevabı direkt A diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Dokuzuncu soruya geldiğimizde coğrafi keşifler sonucunda Osmanlı Devleti'nin kontrol altına aldığı İpek yolu ve baharat yolu önem kaybetmiş, ticaret Ümit Burnu üzerinden gerçekleştirilmeye başlamıştır.
E bu durum Osmanlı Devleti'nde sonuçlarından hangilerine sebep olmuştur diyor. Hemen bakalım. Gümrük gelirlerinin düşmesine sebep olmuş mu? Farklı bir yol kullanılıyor. Evet. Ticareti canlandırmak için kapitülasyonlar verilmiş mi? Verilmiş. Evet. Maliye bozulmuş mu? Gelir yok. Maliye bozulur. Evet. bir, iki, üç bizim sorumuzun cevabıdır diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. onuncu soruya geldiğimizde arkadaşlar bir harita verilmiş. Kanuni Sultan dönemini gösteren haritaya göre hemen yorumlayalım. Yargılarından hangilerine ulaşılır? Hemen bakalım hocam. Karadeniz'in Türk Gölü olduğuna ulaşılabilir mi? Bak, Karadeniz Türk Gölü mü? Türk Gölü'dür. Ulaşılabilir mi? Evet. Orta Avrupa içlerine kadar ilerlendiğine ulaşılabilir mi? Avrupa burası. E, Orta Avrupa'nın içlerine bak, Avrupa böyle al. Orta Avrupa'nın içlerine doğru ilerlenmiş mi? İlerlenmiş. Ulaşılabilir. Tamam. Safevilerin vergiye bağlandığı. Arkadaşım haritada biz bunu nasıl görebiliriz? Allah aşkına. Bu soru çok basit. Bak çözebilirsin. Vergi yok, para yok. Direkt bir ve iki yalnız B. Yani B şıkkı bizim sorumuzun cevabı olacaktır diyoruz ve dünya gücü Osmanlı konusunu sorularla bitirmiş olduk. Diğer konuda görüşmek dileğiyle. Tarih Hocam YouTube kanalıma abone değilsen abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, ayrıca güzel yorumlar yapmayı unutmuyorsun, tamam mı? Seviliyorsun. Diğer videoda görüşmek dileğiyle, kendine iyi bakıyorsun.